Kilo 11 J4 merkez yönü çıkış yap. Merkez yönü çıkış yap. Kilo 11.
Arkadaşlar, daha güvenli bölgeye, daha kıyıya.
Sezonumuz 1 Haziran'da başladı. 15 Eylül yani bugün itibariyle bitiyor. Allah'a şükür kazasız bir şekilde atlattık sezonumuzu. Çok problem olmadan düzgün bir şekilde sezonumuzu tamamlıyoruz. Vaka sayımız sezon başından beri 3 bölgemize 754 kişi. Bunun 571 kişisi Karasu'da. Geri kalanlar 2 kişi Kaynarca, geri kalan kısım da Kocaali bölgesinde oldu. Bunların içinden 28 tanesini 112 servislerine teslim ettik. Maalesef ki iki arkadaşımız, biri 10 yaşında, biri 17 yaşında. Biri 1,5 ay sonra vefat etti, biri maalesef 1 saat sonra vefat etti. Yani boğulma kaynaklı oldu ama maalesef hastanede hayatlarını kaybetti. Biz hastaneye kadar hayatı tutabildik. Hastanede maalesef hayatlarını kaybettiler. Can kurtaranlar sezon başında 83 personelle başladık. Daha sonra 50'li sayılara kadar düştük. İşten ayrılanlar oldu. 4 jet ski ile başladık. Yine 4 jet ski ile bitirdik. Zaten jet skiler bizim olmazsa olmazımız oldu Karasu sahillerinde. Bütün müdahaleleri hemen hemen onlarla yapıyoruz. Hızlı müdahale yaparak vatandaşlarımızı hayatta tutmaya çalışıyoruz. En genç vakamız 3 yaşında bir çocuktu. Onu kurtardık. Bir de en fazla 85 yaşında bir teyzemiz vardı. Onu kurtardık.
Yaş aralığı değişiyor ama özellikle çocuklarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Boğulmadan çok biz kayıp çocuk teslim ettik ailelere. Bu bölgelerdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi maalesef aileler çocuklarına çok fazla sahip çıkmıyor. Hemen hemen 600'e yakın çocuk ailesine teslim edilmişti, kayıp olan çocuklar. Bu da önemli bir detay. O yüzden çocuklara özellikle ailelerin dikkat etmesi gerekiyor. Onu söylemem lazım. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce, İtfaiye Daire Başkanımız Ayhan Ayrancı, tüm can kurtaran arkadaşlara buradan teşekkürlerini ve selamlarını iletiyorlar. Gerçekten güzel bir sezon geçirdik. Kazasız belasız. İnşallah bunu daha ileriye seviyeye taşıyarak, daha kaliteli hizmet vererek sezonumuzu tamamlayacağız bundan sonraki sezonlarımız için. Hadi gel. Bağla. Bağla.
Mustafa sen bir şöyle yüz gel de çeksinler. Yürü abi. Al. Bravo Canberk. Bravo.